Herkese merhaba sayın izleyen. Ben Sinan Ergün. Bilinmeyeni bilen program Sacha Knows'a hoş geldiniz. Bugün kuaförlük sektöründe çok merak edilen bir ismi ağırlıyoruz. İnanılmaz sorularım var. Çok güzel sorular sordunuz. Ayrıca bizim ekibimiz de yine e, inanılmaz sorular ortaya çıkarttı. Ondan da alacaklarımız var. Hazırsanız başlıyoruz. Sayın Sabit Akkaya hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Çok sert girdin ya.
Abi ben hep böyleyim. Neden biliyor musun? Çünkü sorduğum sorulara direkt yanıt versinler de biraz böyle şey olsun diye biraz enerjik girmeye çalışıyorum.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Bize böyle öğrettiler. Öyle söyleyeyim. Sabit abi.
Desene öğreneceğim çok şey var yine.
<laughs> Ya bizim senden öğreneceğiz çok şey var.
Daha bitmemiş.
Lütfen, lütfen.
Yok yok. Ben sizlerden çok şey öğrendim.
Mesleki olarak biliyorsun her zaman bizim üstadımızsın.
Estağfurullah. Sen de bizim eğitmenimizsin. Senden de çok şey öğreniyoruz. Bir kere çok değerli bir çocuksun. Arkadaşımsın, kardeşimsin. Onun için e, inan biliyorsun zamanım çok sıkışık ve şu anda senin için her şey hiç kimsenin haberi yok ve kaçtım geldim.
Çok teşekkür ederim. Bunları bilerek yazdık verdik beni biraz övsün diye. Hiçbir konuk beni övmüyor da biraz kendimi kötü hissettim.
İşim olmaz. İşim olmaz.
<laughs> Sağ ol, sağ ol. Sabit abi diyeceğim. Yani konuklar da artık yani izleyiciler de <laughs> izleyiciler de bu konuyu artık şeyle tevazuyla görür.
Ne diyorsan de. Amca de dede de.
Yani burada bey falan bizde yok sonuçta.
Ben yok.
Sektör olarak beraberiz. İlk sorumla başlıyorum hazırsan.
Hadi bakalım.
Okey sen. Biraz yumuşak gideceğim sonra sertleşeceğim. Çünkü burada mesleki sorular değil aslında senin takipçilerinin ve izleyenlerin merak ettiklerini biraz soracağım sana.
Eyvah.
Öncelikle şunu bir merak ediyorum. Hem gençler için hem e, bu meslekte olmayanlar için de meslek hayatını bir iki kelimeyle anlatmanı istesem kimdir Sabit Akkaya sorusuna nasıl cevap verirdin?
Sabit Akkaya sıfırdan gelen, yoklukla mücadele eden, Anadolu'dan İstanbul'a göç eden bir ailenin yoklukla mücadele eden bir evladı olarak kendi markası oluşturan kuaför.
Hayallere dokunan, değil mi? İnsanlara ilham olan, yani ben çok şey eklerim de buraya. Sen yine böyle çok küçük e, nüanslarla devam ettin. Çünkü ben biliyorum ki senin dokunduğun hayallere diğerleri. Ben ilk tanıştığımda şöyle bir anımı anlatabilirim seninle. İlk böyle daha Sabit abi olmaya başladığı noktada Sabit abi aradım, bir ziyaret etmek istiyorum dedim. Sinan dedi hemen ne zaman müsaitsen Çırağan'a gel. Çırağan'dayım, şuradayım, şu saatteyim diye deyip beni o kadar güzel ağırlamıştın ki yani böyle zaten o gün benim Sabit abim olmuştun yani öyle söyleyebilirim. Biraz da ben öveyim dedim.
Çok iyi hatırladım. O makasım duruyor bende.
Ya <laughs>
<laughs> Hiç özenerek kullanıyorum bazen. Kullanmıyorum bile.
çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
<laughs> Hiç öyle güzel makasım olmamıştı.
<laughs> Ya senin senin pençelerine geleceğim de oraya birazdan geleceğim.
Hiç pahalı, hiç pahalı makasım olmamıştı.
Hiç hiç öyle söyleme. Sendeki materyal kimsede yok Sabit abi.
Abi sen hep göz önündeydin, onu biliyoruz. En iyi yerlerde salonların var. Bir Sabit Akkaya markası var. Sıfırdan doğan, her zaman anlattığın. Ama özellikle son dönemde sosyal medya sayesinde artık ünlü, herkesin Sabit abisi olarak kuaförlük sektöründe bir ünlü isim oldu. Bunun getirdiklerini biliyoruz. Artık sokakta beraber yürüyemez olduk. Benden çok seninle fotoğraf çekiliyorlar. Kendimi orada biraz şey hissediyorum açıkçası ama neyse, bu bugünün konusu değil.
Ama sen de yakışıklısın.
Ya <laughs> bu bugünün konusu değil. Ben götürdüklerini merak ediyorum. Ünlü olmak Sabit Akkaya'dan ne götürdü?
Aslında götürü demeyelim yani daha çok dikkat edilmesi gereken, üstünde büyük bir yük olduğunu hissettiren, yani acaba neyin yanlışlığı kendimi süzmeye başladım. Ben e, natürelliğimi kaybedeceğim diye çok korkuyorum. Ya çünkü böyle bir kasmak zorundasınız kendinizi. Kasmaktan ziyade yapacağınız her şeyin sanki siz çok dikkat önünde, göz önündesiniz ve o samimiyet sanki kaçacak diye çok korkuyorum. Ben korkumu onu kaçırmak istemiyorum yani. Samimiyet beni bu hale getirdi. Benden götüreceğini korktum ve acaba götürecek diye tereddütüm, tek tereddütüm o yani.
Bunu devam ediyorsun ama.
Ediyorum.
Tamam, yorumlardan aldığımız sorulardan bir tanesi özellikle. Gördük şimdi, tamam, sosyal medya bir illüzyon. İnsanlar sonuç olarak orada çok fazla hep mutlu insanlar görmek istiyorlar. Çünkü kendi mutluluklarını onunla bağdaştırıyorlar. Psikologlar öyle söylüyor. Şimdi gördüğümüz müşterilerin hepsi çok mutlu. Peki arka tarafta görmediklerimiz, yani şu sildiğiniz videolardan bahsediyorum. Sildiğiniz var mı ya da? Böyle söyleyeyim.
Sildiğim var. Ama neden siliyorum biliyor musunuz?
Yani böyle
Hep yorum, yorumlarda söylerim. Her videomda da açıklarım. Lütfen yorum yapacaksınız bana yapın. Orada çıkan insanlar cesaretli insanlar. Yani en azından yol gösteren insanlar, örnek olan insanlar. Daha doğrusu yapılacak olan işlemin başkasına neler katacağını, neler kaybedecek olan bir yol göstericileri oldukları zaman direkt yapılan yorumlar misafirlerime beni çok rahatsız ediyor. İnanın sekiz milyon, dokuz milyon izlenen videolarımı seyrettim. Çocukları rahatsız oluyor diye, eşleri rahatsız oluyor diye. Eşinin elinden tutup da bana getiriyorlar. Ve orada konuşuyoruz, anlatıyoruz derdimizi. Orada maalesef saçma sapan soruların çıkıp misafirime olan yorumların, yanlış yorumların o insanı rahatsız edip o şeyleri, videoları ancak öyle. Hiçbir yorumu silmem, hiçbir şeyi kaldırmam. Hepsi orada neyse gerçek cevapları veririm. Gerçek yaşantım benim orada. Ne varsa hepsi orada yazılı. Hiçbir şey silmem. Ta ki benim misafir ettiğim insanların rahatsız olup bunu silin dedikleri zaman diyene kadar. Yoksa hiçbir şey silmem ben. Silmedim de.
video sonrası böyle hani videoda başladın, çekiyorsun. Ondan sonra böyle ağlayan, olay çıkartan vesaire oldu mu hiç?
Video öncesi ağlayan çok oldu. Ben onun için çok rahatsız oluyorum. Gerçekten yani sosyal medyanın bu kadar insanların böyle rahatsız etmemesi. Ben rahatsız olarak görüyorum bunu. Neden? Yani sonunda bir sosyal medya fenomenisiniz evet. Ama o sosyal medya seni nereye çekiyor? Kime gidiyorsunuz? Onun arkadaki biraz önce söyledin ya, silinen silinmeyen. Hiçbir şey silinmiyor bende, gerçek değil ama gerçek olmayan şeyler de duyuyoruz, yaşıyoruz. Ya ben gerçek olmamış olsam oradaki o gelen, güvenerek gelen insanların Öyle çok samimi şekilde güvenerek gelmesi inanın bence hiç iç açıcı da değil açıkçası yani. Güvenerek gelmek, yani kimin ne olacağı belli değil. Yalan bir dünya da olabilir orası. Gerçek olmayan bilir de. Yani sonunda ben evet gerçeğim.
Kesin.
Neden gerçeğim? Ben elli üç senedir bu işi yapıyorum. otuz beş senedir otelde, otelcilik hayatım var. otuz beş senedir insanlar keşfetmediler. Çok teşekkür ederim. Gençler beni keşfettiler. O gençlerin nelerin çok iyi yaptığını, nelerin çok iyi gördüğünü çok iyi biliyorum. Fakat gençlerin dışındaki böyle sosyal medyaya kapılıp gelen o insanların sarılıp elinden bayılan insan olduğunu görüyorum.
Evet. O, o çok çok önemli.
Ya bunlar ya benim gerçekten çok önemli. Böyle olmaması lazım. Biraz daha insanın daha bilinçli, daha gerçekçi olması lazım.
Yorumlar bazen çok acımasız oluyor. İşte sosyal medya dedik ya, bir illüzyon, orada da insanlar aslında böyle yüzüne söyleyemedikleri şeyleri bazen yorumlarda çok acımasızca dile getirebiliyorlar. Biraz dikkat etmek gerekiyor. Özellikle insanların kendi özellikleriyle ilgili. Bence ben de öyle senin gibi düşünüyorum abi. Bu konuda da çok hassasiyet olman çok beni mutlu ediyor.
Ya yorum yapsınlar. Benim şahsıma ait yapsınlar yorumu. Ama sonunda hiç tanımadığınız bir insan oraya gelmiş. Hem parasını veriyor size, hem hizmetini alıyor. Hem de orada bir örnek model olarak size destek veriyor. O insana yapılan o yorumların haksız olduğunu düşünüyorum yani. Varsa bana yapın. Her yorumdan ders çıkartıyorum. Gerçekten başımı yastığa koyup acaba doğru mu?
Hepsini kendin cevaplıyorsun değil mi?
Kesinlikle ben cevaplıyorum.
Böyle dışarıda herhangi bir hepsini sen cevaplıyorsun.
Kesinlikle.
Çok çok iyi.
Kesinlikle.
İnanılmaz.
Kesinlikle.
Çok büyük bir sabır bu arada. Gerçekten tebrik ediyorum abi seni tekrar.
Bazen böyle gece üçlerde, ikilerde falan böyle kalkarım yataktan. Hemen bakarım cevabımı o zaman yazarım. Çünkü zamanım olmuyor. Sen de biliyorsun yoğunluğumu. Yani dernek ve koşuşturma. E sonunda bakmakla yükümlü olduğumuz iş yerlerimiz var, sorumluluklarımız var. Onun için çok gerçekten çok yoğun, meşakkat isteyen, fedakarlık isteyen. Gerçekten çok önemli bir mecra yani.
Abi şimdi yorumlarla alakalı gidiyoruz ama böyle çok ilgimi çekenlerden bir tanesi. Çok da izlenenlerden biri. Gerçekten ben merak ediyorum. Şimdi şöyle bir algı var. Sen e, sarı saç düşmanısın olarak. Ve en çok güldüklerimden bir tanesi bütün Türkiye'yi ikna etti, kendi kızını ikna edemedi diye. Delfin'in videosundan bahsediyorum. Bu arada maşallah çocukların da senin gibi e, biraz pırlanta.
Allah razı olsun.
Gerçekten Sabit Akkaya bir sarı saç düşmanı mı? Bu konuya bir açıklık getirebilir miyiz artık?
Aslında Sabit Akkaya sarı saç düşmanı değil. Olacak saç var, olmayacak saç var. Sabit Akkaya çok aşırı kimyasal düşman aslında. Bunu çıkarmanız gerekiyor içinden. O kimyasalların maalesef yayınlanmıyor. O yapılan o kimyasalların saç derisinde sen çok daha iyi biliyorsun. Yaptığı tarihe su, yani kafa derisi artık pişmiş diyor. Yani su toplamış artık. Kabuklaşmış bir, bende var videoları. Maalesef izin alamıyorum. İzin alsam, onları yayınlasam yer yerinden oynayacak. Bazen böyle bir rica ediyorum, şey yapıyorum ama o insanlar da haklı. Yani bu kadar şeyi nasıl çektin? Bu kadar izi nasıl çektin? Yani bunu yaşayan doktorlar var ya.
Kesinlikle.
Doktor hanım kafasında kabuk oluşmuş, su toplamış bir vaziyette bana geliyor.
Toplamış.
Yani ben bunu yayınlarsam o insanın ne kadar rencide olacağını kendileri de biliyor, biz de biliyoruz. Ben gelsinler, düşman diyen insanlar gelsinler. O ilacı hazırlayayım, hiçbir şey yapmasınlar. Götürsünler, evde ayakkabılarının üstüne koysunlar. Bir iki saat beklesinler bakalım. Ondan sonra gelsinler tartışmasını yapalım. Bakalım bakalım Sabit Akkaya sarı düşmanı mı, kimyasal düşmanı mı?
Çok net oldu. Gerçekten çok net oldu.
Orada taviz veremeyeceğim.
<laughs> Süpersin. He, kimyasal demişken. Ben bu işin hikayesini biliyorum ama bilmeyenler tabii sorularda da var aynı şekilde. Belki de biraz önceki sorularla bağlantılıdır ama bu sesle alakalı olan durum. Adıyaman tütünü mü içiyorsun abi? <laughs> Çok fazla var. Yani soru inanılmaz. Adıyaman tütünün senin sesini böyle yaptığıyla alakalı bir durum var.
<laughs> Ya çok güzel. Benim de hoşuma gidiyor. Ee, bir de Süreyya'nın müt, müt, Süreyya'nın muhteşem değişimi var.
<laughs> İnanılmaz, İnanılmaz bir mit ya.
En çok aldığım yorumlar onlar. Ama şimdi şöyle bir şey.
İnanılmaz bir mit.
Belki bu takdir ilahinin bana verdiği bir de şans. İnsanın hayatında bir takım şeyler yaşanıyor. Artıları olduğu gibi, eksileri olduğu gibi artıları da oluyor. Maalesef ben de çok kimyasallardan kaynaklanan büyük bir ameliyat geçirdim. Operasyon geçti. Ses kısıklığımın nedeni o. Geçti gitti Allah'a şükür. Bunu ben bir şans olarak da görüyorum. Bazen de dediğim gibi o insanların orada yapıp abi Adıyaman tütünü içiyorsan bende çok kalitesi var, çok daha ucuza <laughs> getirebilir demek ki. <laughs> Ya
Ama anladığım senin bu kimyasal düşmanlığın aslında daha önce yaşamış olduğun tecrübelerden kaynaklı olarak geliyor. Ve gerçekten e, çok güzel bir duruş abi. Tebrik ederim.
bir de şimdi baktığınız zaman o eski kimyasallarla şimdi kimyasal arasında çok büyük farklar var. Her şey yenileniyor. Sen de çok iyi biliyorsun. Bu işin içindesin bir eğitmen olarak da bunu çok iyi biliyorsun. Eskiden soluduğumuz o şeylerin, kimyasalların maalesef ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi çok güzel içerikleri var, takibi var. İçine bakıyorsunuz, barkod önüne koyuyorsunuz. İçinde ne olduğunu takip edebiliyorsunuz. Neyin art, eksik, neyin yanlış, neyin doğru olduğunu görebiliyorsunuz. Eskiden öyle değil ki bir karartıyorduk, hop yutuyorduk, ciğerlerimiz yanıyordu yani. Bunlar hepsini soluduğumuz şeyler ya. E tabii bunun içine sigara, içinden o kimyasal sigara da çok kötü bir şeydi. Hem düşünebiliyor musun?
Kesinlikle.
Salonda eskiden otobüste bile sigara içiyorduk ya. Salonlarda o sigara dumanları, spreylerle birleşmesi, o kimyasalın uçuşup solumak ya halim Allah ya. Bütün meslektaşlarımın çoğuna baktığınız zaman ya mide kanseridir ya boğaz gırtlak kanseridir. Yani bir kanser geçiriyor. Sonunda hepimizin sonunda o yani. Onun için çok dikkat etmek lazım. Bir takım şeylerde hakikaten bu maskelerle, e, şeylere, e, kimyasallarla iç içe girerken ma- maalesef çok dikkat etmek gerekiyor.
Daha, daha dikkatli olmak.
Daha bilinçli hale geldik şimdi.
Evet abi. Nasıl gidiyor? İyi mi?
Çok iyi gidiyor ya. Kaptırdım kendimi gidiyor.
İyi. Kaptan.
<laughs> Ya bekliyorum alttan ne çıkacak diye. <laughs> Bazen böyle muzlu düşünce gülüşüm var ya böyle acaba ne yapacak, bu nereden vuracak diye.
<laughs> Tereddütteyim yani.
Çok çok da böyle vurucu şeylerle gitmedim ama.
Ya ne istiyorsan söyle. Ben gerçekten samimi olacağım.
Gerçekten öyle. Süpersin.
Samimi söylüyorum yani.
Süper. Şimdi ben biliyorum.
Biliyorsun beni az çok ya neyse.
Ben herkesin kendi zamanını yaşadığını inanıyorum. Benim hayattaki mottomlardan bir tane, mottolarımdan bir tanesi bu. Herkes kendi zamanını yaşar. İşte kimi bunu on dokuz yaşında yaşar, kimisi kırk beş yaşında yaşar. Sabit Akkaya için kariyerimde dönüm noktasıdır dediğim ne var abi?
Mesleki olarak mı? Ya şimdi şöyle bir şey, ben hayatım boyunca iki tane iş yerim oldu.
İstediğin olarak.
Birinde çıraklıkla başlayıp yirmi beş sene çalışıp hissedar olup ve ayrıldım. Ondan sonra Mehmet Hüseyin'in markaya geldim. Bu markada o kırılma noktam aslında o markaya geçişimde oldu. yirmi beş sene hiçbir meslektaşımı tanımıyorum, etmiyorum. Hep böyle kapalı kutu. Sonunda büyük bir markaya geçiyorsunuz. O markada mücadele ediyorsunuz. Hiç kimseyi tanımıyorum, etmiyorum. Bir anda sorumlusu oldum, hissedar oldum. Bir salondan çıkıp kalf olarak yani yeniden işe başlıyorsunuz. Kırıldım çünkü çok kırıldım. Kırılma noktam o markaya geçip orada böyle mücadele etmek benim şeyimi değiştirdi yani.
O ikinci mark-, markadaki değiştirdiğim ve mücadele ruhun aslında.
Markayı değiştirdim. Değiştirdim. Mücadele ettim. Orada acayip bir mücadele var yani. Bizim mesleğimde maalesef e, biraz güçlü olduğunuz zaman biliyorsunuz hemen çekmeye çalışırlar. Bunu da gerçekçi olarak söyleyeceğim. Onun için o şeyden sonra işte ayrılıp yaşadığım yaşanmışlıklar bana, bana yapılan şeylerin yapılmamasını yapmadığım için belki de bir abi sıfatıyla karşılaştım. Ve ben yüz elli, yüz elli.
Kaç çalışan var şu anda abi? Ekip arkadaş. yüz elli kişi.
Evet.
İnanılmaz bir rakam. Gerçekten inanılmaz bir rakam. Tebrik ediyorum seni. Ayrıca farklı bir özelliği daha var Sabit Akkaya markasının. Nerede iyi defile var, nerede iyi moda haftası var, Cannes'daki günler dahil olmak üzere, festivaller dahil olmak üzere hep backstage'de Sabit Akkaya ekibi var.
Ya aslında bunu iyi düşünürseniz neden nasıl olduğunu çok önce bu Fashion Week'lerde maalesef e, sıkıntı yaşanıyordu. Nasıl yaşanıyordu? Bu bir ekip işi. Ve ben ilk başladığımda giderken sanki kendi salonunda nasıl bir servis veriyorsam aynı şekilde o servisi orada verdim. Ve güçlü bir kadroyla gittim. Güçlü kadro gittikçe, güzel işler çıktıkça o insanların da sonunda defile yapan insanların da rahatlaması lazım. Çünkü stresli bir mecra orası biliyorsunuz. Bazen yüz tane saçı kırk beş dakikada çıkartmanız gerekiyor yarım saatte. Nasıl olacak? Bu ekiple olacak. Bu tecrübe olması lazım. Orada başlayan bir hikayeyle böyle bir tuttu gitti yani. Orada bir de şöyle bir şey var yani inanın oradaki şeylere değerini, değerini çok iyi bildim ve kestirdim. Oranın hatta bazı arkadaşlarımızın da belki sen de şahit olmuşsundur. Abi senin ne işin var orada? Bu yaşında ne işin var diyen arkadaşlar da oldu. Yazıp da bırak ekip gitsin, bilmem ne gitsin.
Hepsine ayrı ayrı değer verdim diyorsun. Çünkü bütün tasarımcılar benim arkadaşım.
Evet, arkadaşım oldular.
Oldular.
Derler evet.
Peki.
Emek vermedikçe, sahiplenmedikçe hiçbir şey olmuyor maalesef.
Peki. Şu ünlünün saçını ben yapmalıydım ve işte şu ünlünün saçını keşke ben yapsam dediğim biri var mı?
Yurt dışı, yurt içi hiç fark etmez.
Düşünmedim şu geliyorlar hep ya. Vallahi çakma.
<laughs> Hepsi bende değil.
Vallahi geliyorlar çünkü gerçekten bir şekilde buradan geçiyor, tezgahtan geçiyor.
<laughs>
Neden geçiyor biliyor musunuz? Yani sonunda bu yabancı da olsa çok yapan, ben size söyleyeyim yani. Aklına gelmeyecek yayınlamadığımız Amerika eski Dışişleri Bakanı'ndan tutun, Başbakanlara isim vermeyeceğim şimdi. Başbakanları, Cumhurbaşkanları prenses olarak taradım, kraliçe oldu. Resimleri var bende yani. Daha ne isteyebilirim ki, aklıma ne gelebilir? Yani onun için çok şanslıyım. Otellerden kaynaklanan benim bir avantajım var yani. Onun için şükürler olsun.
Sadece otellerden değil abi.
Bazı...
Sadece otellerden dersen şimdi bütün otel kuaför, yani otelde kuaför olan dostlarımıza aynı şeyi koyarsın da Sabit Akkaya başka.
Çok teşekkür ederim. Sevdiğindendir ya. Çok teşekkür ederim.
Dedin ki yüz elli tane çalışanım var. yüz elli tane ekip arkadaşım var. Ben çalışan lafına biraz takıntılıyım ama çok genel bir laf olduğu için. yüz elli tane ekip arkadaşım var. E bunun içerisinde nesil farklılıkları olanlar da oluyor haliyle. Yani yeni nesil de var, eski nesil de var içlerinde. Buradaki o dengeyi nasıl kuruyorsun ya da nasıl görüyorsun yeni nesli? Yeni nesil nereye geliyor? Eski nesil ne yapıyor?
Şimdi ben çok şanslı olduğum için, şöyle şanslıyım çünkü her evrimi yaşadım. Yani yaşımdan dolayı, tecrübemden dolayı. Şimdi en azından şeyden başlayalım ya. Bu Instagram çıktı mesela. Çıktığında ya bakıyorum arkadaşlar bir şeyler paylaşılıyor, yapılıyor. Hiç unutmam bir gün Hakan vardı, ben de genç. Ben de yetişen çok düzgün bir arkadaşımızdır. Mesai arkadaşımız. O gencimiz bir de otuz beş sene çalışan onun ustaları, kalfaları vardır. O çocukta bir vizyon vardı o zaman. Hakan dedim, Hakan'ım gel bakalım dedim. Oğlum nedir ulan dedim bu. Ahmet'im, Mehmet dedim böyle bir şeyler paylaşın, nedir bu iş dedim. Abi dedi böyle bir şey anlattım, dinledim. Dedim bana da aç bakayım bir sayfa dedim. Ve öyle bir başladı. O çocuk da ve aradaki vizyon baktığınız zaman o çocukta o vizyonu gördüm, direkt ona yanaştım. Benim otuz beş sene çalışan arkadaşlar da beraber yol aldığımız. Baktığımda yani takip etmek lazım, dinlemek lazım, yani sahip çıkmak da lazım. Baktığınız zaman o insanındaki şeyleri görebiliyorsunuz. Kim neyle ilgileniyor? Kimin vizyonu nedir? İnsanına göre, müşterinize göre de öyle. Bakıyorsunuz, yüzüne bakıyorsunuz, davranışına bakıyorsunuz. Ona göre bir hizmet şeklini kafanıza tasarlamaya çalışıyorsunuz. Ekibiniz de böyle bakıyorsunuz. Yeni nesil de öyle. Mesela bakıyorsunuz yeni nesil eski neslin arasındaki o, o şeyi yakalamak lazım. Kimden ne olur? Ben çok şanslıyım. Babadan ziyade dede oldum. <laughs> Çocuklarım geç olduğu için yani benim on sekiz yaşında ikizlerim var şimdi. yirmi dört yaşında hukuk bitiren diplomasını alacak bu hafta da zaten e, ruhsatını alacak daha doğrusu.
Maşallah. Aa, maşallah.
<laughs> Diploma değil de bir kızım var yani onların evdeki şeyleriyle, yaşam tarzlarıyla ayak uydurmak beni personelimle ekip arasındaki yeni nesil farkını da meydana çıkartıyor zaten. O çok önemli bir detay benim için. Yani en azından ben Instagram'da başladık bu işe. Abi Instagram baktı bir de TikTok'ta havası var yani.
Bu arada kızım diyor ki hep söylüyor evdeki TikTok'ta bakıyorum. Lan ne diyorum bu saçma sapan şeyler bunlar. Baba TikTok'a gir. Yok kızım dedim yani bu TikTok dedim bak ya saçma sapan şeyler var. En sonunda işte ben de bizim sosyal medyamızı yapan bir. Sağ olsun çok babası da eski kuaför. Ya dedim Tolga dedim. Abi dedim ya bu kızlar abi TikTok TikTok deyip duruyorlar dedi. Abi dedi ya dedi. Onlar dedi şeyi başka dedi. İçeriği başka bir şekilde dedi. En sonunda işte bu bir iki sene böyle üç sene mücadele ettim. Evdeki çocuklarımla. Ondan sonra bir gün kızım geldi. Baba dedi TikTok'a gireceksin artık dedi. Ben istiyorum dedi. Gerçekten böyle baş. Ben bizim de bir grubumuz vardı böyle bir sosyal medya grubumuz, hep gruplar vardı böyle. Dedim ki Tolga ne olursa olsun bu işe giriyoruz. Nasıl başlayalım? Sen dedim abi hiçbir şey yapmadım. Instagram'dan hep paylaşıyorduk onu oraya koy bir deneyelim bakalım dedim. Abi.
Ve şu anda en fazla taklidi yapılan kuaförsün abi.
Evet. <laughs> Benim meşhur onlar zaten.
<laughs>
<laughs> Sanki gerçekten insanlara para vermişsiniz de yani reklam yapmışsınız gibi böyle. Aman Allah'ım dedim ya çok duygulanacağım da gerçekten. Beni büyüten meslektaşlarım aslında. Denk de geldik. Bir topluluğa giriyorsun, telefon açıyor. Abi benim kızım sana çok hayran. Eşim senin taklidini yapıyor, çocuğum senin taklidini yapıyor. Ya açıyor, meslektaşım eşini açıyor telefonu, çocuğunu açıyor telefon. Canlı görüştürüyor, mesaj attırıyor. Ya bu ne kadar güzel, kıymetli, değerli bir şey var mı yani? Bu TikTok'ta başlayan, TikTok'a bulaştıktan sonra meğersem o mecra apayrı bir mecraymış. Doğru kullanırsanız ama, her şeyi adabınca kullanırsanız, saygı duyarsanız, sizi zaten insan yaşantısında da öyle, dükkanlarınızda da öyle, yaşam tarzınızda da öyle. Siz neyseniz yansımanız da o oluyor. Neyi yansıtmaya çalışırsanız size göre size göre müşteriniz geliyor, size göre bir ekip ruhu oluşuyor, size göre bir yapılanma oluşuyor. Yani zaten yapılanma oluştuktan sonra siz kendi kişiliğinizle, şahsınızla ilgili, mesleğinizle ilgili, kendi karakterinizle ilgili, kendi rol model neyse zaten size bir çekim alanı oluşuyor. Oraya çekilen giren giriyor, onu kabullenen giriyor. Kabullenmeyen zaten dışarıda ister istemez dışarı atıyor kendini veya attırılıyor kendinden. Çünkü ruh ve karakter yapısı birleşince arkadaş olabiliyorsunuz. İyi dost olunca, iyi arkadaşlar olunca birleşebiliyorsunuz. Bu da öyle bir şey. Eğer size aklınıza yatıyorsa, müşteriniz sizi seviyorsa, karakteriniz uygunsa, ne, ne veriyorsanız size göre bir portföy oluşuyor.
Mükemmel bilgilerdi benim için ya gerçekten. Ya peki bunları almak için gerçekten böyle seni YouTube kanalına mı davet etmek gerekiyordu Sabit abi? O kadar. Aradım hiç böyle şeyler söylemedin bana. Hep Sinan sakin ol.
İstemiyorum. <laughs> Bak şöyle.
Sinan daha az.
Abi sen de çok iyi olsun ya.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Ya çok duygulandırdı geçenler beni gönüllü ağlattınız ya Cemil abi gerçekten.
Şaka bir yana. Ya lütfen.
Ya işte bunlar güzel dostluklar. Bakın çekim güzel dost. Hepimizin baktığınız zaman hep biz rakibiz. beş yüz tane üyemiz var. Üyeler çoğalıyor. O üyeler baktığın zaman o yönetimdeki insanların hepimiz rakibiz ya. En büyük rakibiz, en büyük markalar. Bakıyoruz ama oraya geldiğim zaman o çekim alanı bizi birbirimize dostluğumuzu oluşturdu.
Rekabetimiz evet devam ediyor ama medeni bir şekilde birbirimize zarar vermeden, birbirimiz üstüne basıp yok etmeden büyüyoruz. Bir de bize değer katıyor yani. Sen büyüdükçe ben büyüyeceğim. Ben büyüdükçe sen büyüyeceksin.
Çünkü sevgi büyüyecek. Sevgi büyüyecek.
Evet. Senden çok şey öğreneceğim. Sen de benden öğrenecek. Birbirimizden öğreniyoruz. Ne yapıyor? Kar topu gibi bunlar büyüdükçe hepimiz büyüyoruz. E ben her zaman ekibime onu da söylerim. Arkadaşlar siz ne kadar büyürseniz ben o kadar büyüyorum. Bu marka ne kadar büyürse siz de büyüyeceksiniz. Marka büyüdüğü zaman Sabit Akkaya da yetişin. Sabit Akkaya ekibi kim? Bu. Benim ekibim çıkıp da kendi dükkanı açarsa ben onur duyarım. Çünkü Sabit başarılı olursa daha da onur duyarım. Kimden yetişti? Sabit Akkaya'dan yetişti. O ekipten yetişti. Yani Sabit Akkaya kişisel olarak anlamıyorum. Marka, yani marka olarak söylüyorum bunu. En büyük yanlışlarından bir tanesi de markamın adını Sabit Akkaya oluşu yani. Kişiselleşmesi. Keşke başka bir şey olsaydı. Yani birleşmiş olsaydı. Ama o zaman öyle, şartlar öyleydi. Öyle büyüdü. O giden arkadaşlar büyüdükçe mesleğimiz de büyüyor. Bizler de büyüyoruz. Ne yaptık? Derneği bir yönetimimizi kurarken hepimiz birer gidip o markalar oluşan insanlarla. Adam gencecik yirmi sekiz yaşında dünya kadar şubesi var. Bir marka oluşturmuş. Giderken bu arkadaşım niye orada yok? Aldık çikolatamızı gittik. İyi ki de gitmişim. Samimi bir can ciğer dost. Arkadaş kardeş olduk yani. Seninle ne tanıştık? Burada tanıştık. Birbirimize ne yaptın? Bütün bilgilerini aktardın. Güzellikleri aktardın. Mesleğimize, derneğimize. Güzelleşti, büyüdük. Güzel şeyler imza atıldı. Gelecek olan ekip çok daha güzel şeyler atacak. Ha, bugünkü toplantımız açık bir yani acayip duygulandım yani. Hepiniz o kadar güzel.
Ben küçük bir bilgi vereyim onunla alakalı. Şimdi izleyiciler konudan konuya atlayınca belki kafaları karışmış olabilir. Kuaförler Derneği adında bin dokuz yüz seksen altı, dört, dört yılında kurulmuş çok önemli bir derneğimiz var.
Dörtte.
Sabit Bey de, Sabit abi de <laughs> üç yıldır bu derneğin başkanlığını yapıyordu ve kuaförlerin vizyon olarak daha ileriye gidebilmesini sağlamaya çalışan bir dernek. Herhangi bir şey olmayan, maddi, e, beklentisi olmadan sadece eğitim odaklı, gelişim odaklı bir dernek. Burada vizyonunu bize üç yıldır çok güzel bir yolla beraber kattığın için de ayrıca, e, yönetim kurulunda şanslı olduğum için çok çok teşekkür ediyorum bir taraftan abi. Kapanışı da bu şekilde yapalım. İyi ki geldin. İyi ki varsın. İyi ki bu sektördesin. İyi ki bu sektörün farklı yönlerini aslında misafirlere gösterme şansına sahip oldun. E, iyi ki bize ışık oluyorsun. Tekrar teşekkür ediyorum burada olduğun için.
En güzel ışıklar sizlersiniz. Işığı saçan sizlersiniz. O ışığı saçmasanız ha, tek başınıza. Hep ben ekibim, bu bir ekip işidir. Sizler gerçekten o kadar güzel şeyler imza attınız ki hepinizi gönülden kutluyorum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bilinmeyeni bilen program Sacha Knows'un bu bölümünde meslek üstadı Sabit Akkaya ile birlikteydik. Bize hem hayat hikayesinden, hem müşterilerle ilişkilerinden, hem ekip ilişkilerinden, hem de görev aldığı bütün derneklerdeki yaklaşımından bahsetti.
Ben içten içe çok duygulandığım bir e, programa burada onu davet etmiş olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Evet, bir sonraki programda yine sürpriz bir konukla tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.